Telefon çalıyor ama Furkan açmıyor. Ne yapıyor acaba?
Kesin acil bir işi çıkmıştır.
Bari insan bir arayıp haber verir, değil mi?
Anne sakin ol, bir de ben babamı arayayım.
Bu niye açmıyor ki?
Baba, baba neredesin? Kaç saattir seni arıyoruz. Niye telefonu açmıyorsun?
Hanımefendi, babanız arabada bayılmış. Şu an hastaneye götürüyoruz.
Hastane mi?
Kim hastanede? Ne olmuş?
Hangi hastanedesiniz? Hemen geliyoruz. Tamam.
Kim hastanedeymiş? Çabuk söyle.
Anne, adamın biri dedi ki babam arabasında bayılmış, hastaneye götürüyorlarmış.
Ne?
Furkan hastanede mi? Ama nasıl?
Hala lütfen sakin ol. Hadi hemen hastaneye gidelim hadi. Çabuk.
Tamam anne, hadi yürü.
Oğlum, Saide daha önce hiç böyle bir hata yapmadı. O sorumluluk sahibidir.
Hmm. Bu bizim hatamız. Kendi sorumluluğumuzu ona verdik.
Kabul ediyorum, bir hata yapmış, tamam.
Hatasını kabul etmenin faydası ne? Farz edelim ki annem ilacı içseydi. O zaman ne olurdu? Bunu düşündün mü hiç?
Elbette büyük bir hata yaptı. Oğlum bak, sana söz veriyorum, bir daha tekrarlanmayacak, tamam mı? Hem ben de kontrol edeceğim. Her şey düzelecek.
Anneme nasıl baktığını gördüm ben.
Oğlum bak, çok iyi çalışıyordu. Bak, bana sorarsan ona bir şans daha verelim, olur mu?
Ona bir şans daha vermeyeceğiz Vahap Bey.
Baban haklı oğlum. Eczacının da hatası. Kullanma tarihi geçmiş ilacı satmamalı, kontrol etmeliydi.
Anne, artık o kıza tahammül etmeyeceğim. Hem ilacının suyunu bile sen istemeden vermiyordu. Elimden ucuz kurtulduğu için şükretmeli.
Bu iki ayda kovduğun üçüncü hemşire. Söyle bana, yeni bir hemşire nereden bulalım?
Merak etme, ben bulurum.
Bulursun biliyorum, aksini söylemedim. Ama yeni hemşireyi bulana kadar annene kim bakacak?
Ben varım ya, yetmez mi?
Dinle. Şehruz, duygusal kararlar verme lütfen. Annenin bir kadın hemşireye ihtiyacı olduğunu senin de anlaman gerekiyor.
Anlıyorum zaten ama böyle kadınlara bel bağlamak zorunda değiliz. Sen umursamayabilirsin ama annemin hayatı benim için çok değerli.
Bakıcılar böyledir oğlum. Gökten zembille ineni asla bulamazsın.
Aldığı maaşı hak edecek biri mutlaka çıkacaktır.
Naime, ofiste yeterince sorun var. Bir de hemşireyi mi düşüneyim? Anlamasını sağla.
Annemi endişelendirmene gerek yok. Sen ofise git ve işlerini hallet. Annemin yeterince derdi var. Zaten onun sağlığını işlerin yüzünden ihmal ettin. Bugüne kadar onun için ne yaptın ha?
Daha suçlayacak mısın? Hadi durma.
Ben doğruyu söylüyorum Vahap Bey.
Sen doğruyu söylemiyorsun. Sen ne söylediğinin hiç farkında değilsin.
Hadi, hadi git Vahap. Git de sakinleş. Ben ona anlatırım.
Artık bir şey anlayabileceğini hiç sanmıyorum. Utanmaz oldu.
Sede, bu Süfyan nerede? Arıyorum ama telefonu açmıyor.
Nerede olacak? Giyindi, kuşandı, görümcene hediye götürdü işte.
Hediye mi? Zeynep'e mi? Ama niye?
Aman anne, Uşna birinci oldu ya, onu tebrik edecek işte.
Ay ay, ne zamandır oraya gidiyor bu?
<laughs> Uzun zamandır.
Bana bunu şimdi mi söylüyorsun?
Anne, ben nereden bilebilirim oğlun senden her şeyi saklıyorsa?
Vah, demek oğlum ona hediye götürüyor. Ve bu ana kız hediyeleri alıyor. İstediklerini yapsınlar. Onlara izin vermeyeceğim.
Lütfen izin verme. Uşna'dan zaten nefret ediyorum. Okulda onun yüzünden yeterince hakaret işitiyorum. Bir de yengem olarak ona tahammül edemem.
Sözlerine dikkat et. Böyle bir şey olmayacak. Beni iyi izle. Bak Süfyan'ı nasıl yola getireceğim.
Doktor bey, o iyi mi?
Bakın, şu an net bir şey söyleyemem. Şimdi testleri yaptık. Sonuçları birkaç güne çıkar. O zaman size net bir cevap verebilirim.
Şüphelendiğiniz bir şey var mı peki?
Bakın, şu an için size yanlış teselli vermek istemem. Hastaya yazdığım bu ilaçları verin. İyi bakılsın. Eğer isterseniz eve götürebilirsiniz. Ve hemşire hanım, siz reçeteyi yazın, tamam mı? Temin etsinler. Sonra da dosyayı onlara verin.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Aramayı reddetti.
Eğer annem neredesin derse ona ne derim?
Hastayı getirin lütfen.
Sizi böyle alabilirim. Bu tarafa geçin.
Buraya getirir misiniz?
Tamam, sıra geldiğinde haber vereceğim.
Refakat'i arayayım da oğlu nerede bir sorayım. O da cevap vermiyor. Bir türlü ona ulaşamıyorum. Telefonuna bakmıyor.
İnşallah tahlilleri temiz çıkar da gideriz hemen.
Hepiniz buradasınız. Her şey yolunda mı?
Abi,
Zeynep, hayırdır? Furkan nerede?
akşam eve geliyormuş. Sonra yolda birdenbire bayılmış. Hastaneye kaldırmışlar. Biz de geldik işte.
İnşallah iyileşecek. Sen merak etme, bir şey olmaz. Nerede şimdi?
Odada. Doktor bir sürü tahlil yaptı.
Hadi bakalım.
Bilmiyorum. E, hadi gel.
Hadi.
Furkan. Bak canım, abim ziyarete gelmiş.
Furkan,
Abini niye rahatsız ediyorsun ki?
ne diyorsun öyle? Zeynep beni rahatsız falan etmedi. Aslında buraya başkasına bakmaya geldim, koridorda onlara rastladım. Söylesene. Kendine ne yaptın böyle? Ne oldu?
Ne söyleyeyim, hiçbir şey bilmiyorum. Eve dönüyordum. Ne zaman bayıldığımı bile hatırlamıyorum.
Bunun için korkma. Yorgunluktan olmuştur. Doktor gerekli tahlilleri yapmış. Hı? Yakında iyileşeceksin.
Bu ilacı eczaneden alabilirsiniz. Serumu bitince çıkabilir.
Ee, Uşna, reçeteyi ver, ben alırım.
Para?
Yok yok, gerek yok.
Zeynep, para lazımsa söyle bana.
Ah, yok yok abi, yanımda var, sağ ol.
Tamam, peki, anladım. Hastane parasını bari ben vereyim.
A- abi, bunu sorman bile yeter lütfen. Buna gerek yok.
Tamam, peki. Sen nasıl istersen. Bakın, serum bittiği zaman çıkış yaptırır, sizi eve bırakırım. Tamam mı?
<laughs> Abi, gerek yok. Arabamız var bizim. Hem Süfyan da yanımızda.
Çok sağ ol abi, biz kendimiz gideriz.
Peki.
Ben gidip doktorla konuşayım. Ve sakın unutmayın. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka arayın. Baban öldüyse ne olmuş? Abin hala senin yanında.
Allah abilerime uzun ömür versin.
Tamam. Görüşürüz. Evet. Selamun aleyküm yenge.
Şucaat. Abin nerede biliyor musun? Bir türlü ona ulaşamıyorum. Telefonuna bakmıyor.
Ben işten çıkarken abim çalışıyordu. Belki meşguldür. Bir işin mi var?
Ne işim olsun? Süfyan'ı merak ettiğim için aradım. Önce telefonunu açmıyordu. Şimdi kapalı. Allah bilir nerededir.
Süfyan şimdi benim yanımda yenge. Aslında birine bakmaya geldim ama Süfyan'la karşılaştım.
Hastane mi? Süfyan'a bir şey mi oldu?
Yok yok, Süfyan gayet iyi. Aslında Furkan rahatsızlanmış. Süfyan da Uşna ile Zeynep'i buraya getirmiş.
Demek öyle. Tamam.
İlaçları burada.
Doktor Jonathan, ameliyathaneden bekleniyorsunuz. Doktor Jonathan, ameliyathaneden bekleniyorsunuz.
Endişelenme. Eniştem iyileşecek.
Babam kendine hiç bakmıyor. Sağlığını hiç düşünmüyor. Bizi düşünmekten kendine bir türlü sıra gelmiyor.
Biz varız. Biz ona bakarız. Ben hep yanındayım.
Sağ ol.
Anne?
Duydum ki Furkan hastalanmış, o yüzden geldim. Ama sanki durum farklı.
Selamun aleyküm yenge.
Şimdi selamı sabahı boş ver. Bir insanın nasıl yetiştiği anlaşılır.
Senin burada işin ne?
Eniştem çok hastalanmış. Ben de hemen...
Ya, enişten hastalandı. Sen de hemen koştun. Süper kahraman mısın ha?
Anne lütfen, hastanedeyiz.
Selamun aleyküm yenge, gelmişsin.
Vay be Zeynep. Furkan'ın midesi biraz bulansa bütün aileyi hastaneye topluyorsun sen.
Öyle bir şey yok yenge. Süfyan bizdeydi. Sonra da abimle burada karşılaştık.
Kızın da ne çabuk süslenip püslenmiş.
Okulda birinci olmuş. Biz de akşam onu kutlamaya gidecektik. Furkan'ı beklerken fenalaştığını öğrenip geldik.
Zeynep dinle beni. Furkan şimdi daha iyi, değil mi? Hadi ben sizi bırakayım.
Ee, yok abi, biz bekleriz.
Bence amcam çok haklı. Hadi sizi bırakalım şimdi.
Zeynep öyle diyorsa bir bildiği vardır kesin. Hadi sen benimle gel. Önemli işlerim var. Peki Zeynep, geçmiş olsun. Hadi.
Gidelim.
Benim de işlerim var, gitmem lazım.
Tamam.
Furkan çıkınca bana haber ver.
Tamam abi, sağ ol.
Beni oradan sürükleyerek çıkarmana ne gerek vardı anne? Halam ne düşünecek?
Ne isterse onu düşünsün. Sen şimdi bana cevap ver. Uşna'yla ne yapıyordun?
Sadece moral veriyordum o kadar. Başka ne yapacağım? Kızın babası fenalaşmış.
Ya. Peki bunu yapmak için kime sordun?
Kime sormam gerek ki? O benim kuzenim. Onlara destek olmak bizim görevimiz anne.
Sen önce bize destek ol. Ondan sonra sıra gelirse o halanla kızını da düşünürsün canım.
Böyle tepki vermeni gerektirecek ne yaptım anlayamıyorum anne.
Ne mi yaptın? O Zeynep'e hediye götürmedin mi?
Ağzında bakla ıslanmaz mı senin?
Onunla konuşma. Ne diyeceksen bana söyle. Dinle Süfyan. Ne olduysa oldu. Boş verelim gitsin. Eski meseleleri deşmeyeceğim. Ama şimdi beni iyi dinle. Bundan böyle seni halanla ya da kızıyla görürsem o zaman kötü yüzümü görürsün.
Pireyi deve yapmakta üstüne yok anne.
Duydun mu bak? Kendi anne babasına bir ilaç getirmemiştir. Ama halasına ve kızına hastanede eşlik ediyor.
Baksana anne, hastanede o anneyle kızına ağızlarının payını vererek bence en doğru şeyi yapmışsın.
Ne yapacaktım? Ağızlarının payını öyle bir verdim ki öylece baka kaldılar. Şuna bak, oğlumu rüyasında bile göremez.
Yenge, neler duydum öyle?
Şu gizli gizli dinleme huyundan bir vazgeçemedin.
Biliyorum, canın çok sıkkın. O yüzden söylediklerine takılmıyorum. Sonuçta benim de oğlum var, seni anlıyorum. Aslında ben sana ne diyeceğim? Süfyan hastanede ne yapıyormuş?
Ne yapıyormuş derken? Um, zavallı halasını ve kızını götürmüş sadece, en azından akrabalarını tanıyor, öyle değil mi?
Konuyu değiştiriyorsun demek. Öyle olsun. Ama duydum. Süfyan'a o Zeynep'le kızını görmeyeceksin dedin. Var ya, duyduklarım arasında beni en çok ne korkuttu biliyor musun? Ya Süfyan o Uşna'ya aşık olursa?
Nasıl olacakmış o? Ben daha ölmedim. Ve Allah korusun oğlum inşallah asla o cadıyı gelinim yapacak kadar düşmez. O benim tek oğlum. Bize kız mı yok? Benim oğlum elini bir sallasa binlerce kıza çarpar.
Ben de onu diyorum. Benim de tek oğlum var. İşte bu yüzden bir karar verdim. Görürsün. Öyle bir gelin bulacağım ki herkes kıskanacak.
Babamın ani hastalığı gerçekten bizi mahvetti. Ya ona bir şey olursa? Ne olur? Yok yok. Babama hiçbir şey olmayacak. O bizim her şeyimiz. Annemle ben onsuz yaşayamayız. Allah'ım, babamın sonuçları lütfen temiz çıksın.
Alo? Annenin söylemediği bir şey mi kalmış? Ondan mı aradın?
Ben annemin sözlerinden çok utandım.
Utanmanın bize faydası ne? Söyle. Neden aradın?
Şey, eniştemin durumunu soracaktım. Ve annem adına özür dilemek istedim senden.
Annen adına özür dilemene gerek yok. Benim için yeni bir şey değildi.
Şey, eniştem nasıl oldu peki?
Daha iyi. Uyuyor.
Ona bakmaya gelirim.
Ama annen?
Sen onu merak etme. Uşna?
Evet.
Şey... Hediyen nasıl?
Hediye? Aa, ben özür dilerim. Şey, babam rahatsızlandığı için hediyeyi unutmuşum.
Sorun değil.
Ama şimdi bakarım.
Tamam. Ama hoşuna giderse bana haber ver, olur mu?
Olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.